Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Ee, belki maçın skoru evet bir üst lige çıkmamız için yeterli oldu ama genel hatlarıyla baktığımızda e, çok da tatmin etmeyici de bir skor aslında Lüksemburg'la kıyasladığımızda. Önce bir maç değerlendirmesi alalım, sonra golü ayrıca soracağım sana.
Ya gerçekten sert bir mücadele geçti. İki rakip de istedi bu maçı. Ama yani bizim kazanmamız gereken bir maçtı. Türkiye'de oynuyoruz. Taraftarımıza kazan bu sahadan galibiyete ayrılarak veda etmek isterdik. Olmadı. Çok kaçırdık. Gerçekten yani iyi rakibimizi de tebrik etmek gerekiyor. Gerçekten iyi mücadele ettiler. Ama biz de bu maçı iyi hazırlanmıştık. Olmadı. Önümüzde bir Faroe Adaları maçı var. Onu düşünüyoruz. Artık bu maçı unuttuk. O maçı kaz- deplasmanda kazanarak bir nebze de mutlu etmek istiyoruz taraftarımızı, ülkemizi.
İlk kez Ay Yıldızı formayı giydin. Oyuna girerken bugün gol atacağını tahmin ediyor muydun? Böyle bir konuşma oldu mu? Bir de gol anını senden alalım. Çok da klas, çok da şık bir gol attın.
Teşekkür ederim.
Bir de golü de senden dinleyelim İsmail.
Ya gerçekten benim için çok özel bir gün bugün. Ay Yıldızı formamızla ilk maçımda ilk golümü attım. Yani tarif edilemeyecek bir mutlu an. Yani pozisyonda hissettim aslında. Yani Zeki, Zeki abinin bana pas vereceğini anladım. Yani ko- aklımda resmen şut atmak geldi yani. Gol atacağımı hissettim ve ardından aslında bir pozisyon daha kaçırdık takım olarak. Daha da istedik. Olmadı. Yani gol attığım için gerçekten çok mutluyum ama kazanamadığım için üzgünüm yani.